Yalova'da hastalık bahanesiyle yüzünü tıbbi maskeyle gizleyen bir kişi saat mağazasını soydu. Tezgahtarın bir anlık dalgınlıkla arkasını dönmesini fırsat bildi, alabildiklerini cebine indirdi. on bir bin liraya satılan bir saatle altı bin lira değerindeki bileklik gitti. Yüzünü gizleyen zanlı kayıplara karıştı. Soygunun nasıl yapıldığını soyulan tezgahtar bir bir anlattı.
Döner dönmez zaten oradan alıyor ve telefonun arasına sıkıştırıyor.
Önce bilekliği çalıyor. Sonra saati çalıyor ve gidiyor.
Çalışanı tezgahların arasında dolaştırdı, gözüne kestirdiğini çaldı, bir de nispet yaptı.
Kameralara doğru pardon diyor.
Yalova'da yüzü maskeli şüpheli alışveriş merkezindeki mağazaya girdi. Zengin imajı vermek için dolarla alışveriş yapmak istediğini söyledi.
beş bin dolarlık bir şey arıyorum dedi. O sıra buraya geldi. Kolyeleri yöneldi. Kolyelerin fiyatını sordu bana. İşte müdüre soruyor işte sizce nasıl böyle labali bir şekilde. Altında gümüş yan yana takılmaz, kavga eder gibi gibi. Hani kafamızı karıştırmaya çalışıyor.
İstediğini de yaptı. Genç mağaza çalışanı onun beklediği hatayı yaptı, arkasını döndü.
Kolyenin fiyatını soruyor. kırk bin lira. Ben bunu elime alıyorum şu şekilde. İşte fiyatını soruyor. Ben arkamı dönüyorum. Hesap makinesine doğru giderken direkt bilekliği alıp telefonuyla birlikte cebine koyuyor.
Ama kolye yetmedi. Hırsız saatlere yöneldi.
Aslanlı bir model saat beğendi. Babam için alacağım, sizce uygun mu dedi. Bir model daha var. Ben tam modeli gösterecekken arkam, arkama dönüyorum. Saati alıp direkt yanıma geliyor. Bu bölüme giriyor. Ondan sonra da bana diyor ki bu saati ayırın. Çaldığı saat hariç bir saati daha beğeniyor.
Mağaza çalışanı tezgahı toplarken durumu anladı ama artık çok geçti. Şüpheli alışveriş merkezinden dışarı çıkmıştı.
Saatin on bir bin, bilekliğinde altı bin. Şikayetçi olduk. Ee, çocuğu bulduğumuzu da söyledik. Fakat yüzünde maske olduğu için tam bir kanıt olmadığı için bir şey yapamadılar. İnşallah bulunur.